Merhabalar, ben Dursun Kaan Özel. Bugün e, Android Studio'da mobil programlama ödevlerinde hep beraber hesap makinesi yapacağız. Öncelikle kameramızı kapatalım. E, Android Studio'ya gelelim. Android Studio'm zaten açıktı. Yeni proje diyelim. Empty View Activity seçelim. Bunun adı hesap makinesi olsun. Java seçili, tamamdır. Bunu buraya getirelim. Projemizin açılmasını bekleyelim. Evet, projemiz açıldı. Şimdi bu e, Hello World yazısını hafiften aşağı kaydıralım. Şimdi buraya bize lazım olan iki tane edit text. Edit text, edit text. Şurada olması lazım. Text view değil. Evet, şimdi buraya <clears throat> iki tane text view ekleyeceğiz. Daha doğrusu edit text ekleyeceğiz. Bu birincisi. Bir tane de ekleyeceğiz. Sonra bunları sağa, sola, yukarı bağlayacağız. Bunu da aynı şekilde sağa ve sola bağlayacağız. Ve bunu da buna bağlayacağız. Böyle bu şekilde. Sonra buraya dört tane buton ekleyeceğiz. Ama butonların yan yana durması için buraya bir tane linear layout ekleyeceğiz. Bu şekilde. Linear layout'u da sağa, sola, sağa da bağlayalım. Sağa ve sola, e, onu da şöyle biraz aşağı kaydırıp yukarı bağlayacağız. Sonra bunun içine dört tane butonumuzu ekleyebiliriz. Birinci buton, ikinci buton, bu üç, bu da dördüncü buton. Bunların hepsini ekledikten sonra merhaba şey buradaki text view'imiz kalabilir. Bunu text view bir diye I D'sini verelim ki sonradan karışmasın. Şimdi bunların bu toplama, çıkarma, çarpma ve bölme şeklinde sıralaması olacak. Bunun için bunu buton toplama diyelim. Refactor dedik. Bunu buton çıkarma yapalım. Buton çıkarma dedik. Buna refactor diyelim. Üçüncü toplama, çıkarma ve çarpma diyelim. Buton çarpma dedik. Refactor diyelim.
Buna da buton bölme diyelim. Buton bölme bölme şekilde yapalım. Refactor diyelim. Sonra e, bu edit textlerimizin içerisindeki yazıyı name değil, yani buraya birinci sayı giriniz, buraya ikinci sayı giriniz diyeceğiz. Bunun için bunu hint değişkenini değiştirmemiz lazım. Hint dediğimiz zaman bunu buradan buraya şöyle şu şekilde birinci sayıyı giriniz. Giriniz değil tabi, giriniz diyeceğiz. Bunu enter dedik. Sonra ikinci edit text'imize geldiğimiz zaman bunu da hintine geleceğiz. İkinciyi seçememişiz hala. Buna da şöyle diyelim, ikinci sayıyı giriniz diyelim. Ha, bunlar değişmedi şimdi. Bunların değişmesi için bunun içindeki önce text'i değiş değiştirmemiz lazım. Bu name yazısını buradan sileceğiz. Bunu da silelim. Evet, birinci de gözükmüyor. <coughs> Evet. Birinci sayı giriniz, ikinci sayı girinizi girdik. Ondan sonrasında e, butonların içerisindeki yazıyı değiştirelim. Bu toplama butonu olacak. Buna artı dedik. İkinci butonumuz çıkarma olacak. Buna eksi dedik. Buna eksi dedik. Üçüncü sayımız çarpma olacak. Çarpmayı yıldız yapmayalım daha doğrusu. Çarpı koyalım, x diyelim. Daha mantıklı olur. Dördüncü butonumuzda bölme olacak. Bölmeyi de ne yapsak? Normal bölme işareti yok. Şöyle yapalım. Ama bu da karışır. Ee, bölmeyi evet, bölmeyi e, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Böyle normal bölme işareti koyalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi koyduk. Şimdi buradaki bütün e, şeyleri seçip nesneleri seçelim. Bunların e, text size'ını biraz büyütelim. Text size. Bunu yirmi D P yapsak tamamdır. Bunların da biraz text size'ını büyütebiliriz aslında. Şimdi ne oluyor bir deneyelim. Güzel. Bunu da yirmi yapalım. Böyle olsun. Hatta bununkini de yirmi yapalım ki hepsi eşit olsun. Bunu da biraz böyle <clears throat> daha doğrusu boyutunu biraz küçültebiliriz. Küçültmeyelim ya da şöyle Bunu e, şeyini, yüksekliğini match parent yapalım. Genişliğini daha doğrusu. Boyut şeyler kadar olsun. İçindeki butonlar kadar olsun. Match parent dedik. Ya yok, böyle değil. Control Z yapalım bunu. Bir daha yapalım. Fazla Control Z yaptık. Hemen ben bunu düzeltip geliyorum. Evet, e, bu şekilde kalması daha sağlıklı olacak hepimiz için. Şimdi e, tasarım kısmımız bu kadardı. Tekrardan I D'lerine bakalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Edit text, edit text bir, edit text iki. Layout'umuza layout, text view, text view'in biraz text size'ını büyütelim tabi tekrardan. O bozduk. Text size. Bunu yirmi D P yapalım. Tamamdır. Şimdi tasarım kısmı bu kadar. Kodlama kısmına gelelim. Evet, sonrasında kodlama kısmına geldiğimizde e, öncelikle burada edit textlerimizi tanımlayacağız. Edit text, edit text diyeceğiz. B T bir ve B T iki şeklinde tanımlıyoruz. E, sonrasında aşağı ineceğiz. Butonlarımızı tanımlayacağız. dört tane. Tam dedik. B T N arttır. Sonra B T N e, eksilt. Sonra B T N çarp. Sonrasında da B T N böl diyeceğiz. Bunları tanımlamış, tanımlamış olacağız. Sonrasında text view. Text view'imizi şöyle yapacağız. T bir diye bunu da tanımlayacağız. Evet, bunları tanımladıktan sonra bağlantılarını kuracağız. Onu da e, onCreate kısmında nereydi?
Şu kısma, yani on create'in içindeyiz yine. B T N arttır diyeceğiz. Eşittir find view by I D diyeceğiz. Sonra r nokta id nokta buton buton bölme değil, buton toplama diyeceğiz. Sonra hemen B T N eksilt diyeceğiz. Eşittir find view by I D r nokta id nokta buton çıkarma diyeceğiz. Çıkarmayı keşke çıkarma diye yazsaydık da olsun. E, B T N çarp diyeceğiz. Bu da yine find view by I D r nokta id nokta e, bu da çarpma, buton çarpma olacak. Sonrasında son olarak bölme yapıyoruz. Buton böl eşittir find view by I D r nokta id nokta buton buton bölme diyeceğiz. Biraz da hastayım. O yüzden sesim az çıkıyor olabilir. Ee, sonra edit textlerimizi şey yapacağız, tanımlayacağız. E T bir eşittir find view by I D r nokta id nokta edit edit text text diyeceğiz. Şu şekilde, aynen. Sonra edit text iki seçeceğiz. Find view by I D r nokta id nokta edit edit text iki diyeceğiz buna da. Şunu seçeceğiz. Sonra son olarak text view'imiz D bir eşittir find view by I D r nokta id nokta sonuç text diyeceğiz. Bu şekilde bu şeylerimizi, <clears throat> e, butonlarımızı ve edit textlerimizi tamamlamış olduk. Sonrasında bir tane tıklama dinleyici yapacağız. E, o da nereydi? Main activity'nin iç kısmına, yani şuraya yazabiliriz onu. B T N arttır. B T N arttır diyeceğiz. Yok, bu şekilde değil. Döndürmeyecek bunu. <sighs> Yanlış yazdık. B T N arttır. Nasıl o? E, nokta set on click listener diyeceğiz. Set on click. Evet, çıkmıyor şöyle. Set on click listener desek. Şu neden olmadı? Şurada da bir hata var.
Sonuç text mi acaba olmamış? Olmuş olması lazım ama. E, hatalar bir giderim. Evet, e, yanlış yere yazıyormuş. Set on click listener new diyeceğiz. Sonra bunu bu şekilde olmadı. New view. Kendi yapması lazımdı ama. Evet, e, hata yapmamışım, yanlış yere tıklamışım. Şimdi bunun içine e, şimdi bunun içine float ekleyeceğiz bir tane. Float diyeceğiz. E, float dedikten sonra B T N arttır dedi. Biz B T N eksiltten başlasak. E, arttırdan başlayalım. Tamam, biz aynı şey gerçi. Float. E, evet, şu şekilde olacak. Yani gördüğüm kadarıyla float diyeceğiz. Float dedikten sonra S bir eşittir float nokta parse float. Şu float yanlış olmuş. Şöyle float S bir eşittir parse float, parse yok, aynı direkt float. Şu anda bir yerden bakıp yapıyorum zaten de. Hani ona göre yanlış olmasın diye. <clears throat> E T bir get text nokta to string diyeceğiz, bunu string'e dönüştürsün diyeceğiz. Parse float neden çalışmıyor acaba? Ha, import import etmemişiz. Import etsin o zaman. Tamam, şimdi düzeldi hatamız. Şimdi aynısından bir tane daha yapacağız. Ama bu şey için, S iki için float S iki eşittir parse float E T iki nokta get text. Bu değil, get text. Get text dedik. Nokta to string diyeceğiz. Bu Şekilde. Bundan sonra T bir set text string value value of, sonra bunun içine e, S bir sayı bir artı, yok, bu bizimkini B T N arttır, evet gerçi S bir artı S iki diyeceğiz ama burada ne çalışmadı bu? Bakalım. Hmm. Ha, tabii string değişkenimiz olmadığı için bu hatayı ben düzeltip geleyim. Neyse, bu sonrasında bu hatayı gerekli değişken oluşturarak giderebiliriz. Evet, e, yüzlerce hatanın ve araştırmanın sonucunda hocamızın yaptığı şekilde yapalım en iyisi. Şimdi burada buton arttır kısmında float dedik, yani sayıları e, aldığı sayıları float sayıya dönüştürmesi için parse float metodunu kullandık. Sonra e, get text dedik. Get text'ten yazısını aldık. String'e çevirdik. Sonra e, aldığı yazıları S bir artı S iki diyerek toplattık. Şimdi e, bunun aynısını B T N eksilt diyeceğiz. Yine set on click listener yapacağız bir tane. Set on click listener yaptıktan sonra new diyeceğiz. E, new new on click listener diyeceğiz. Evet. Aynı şekilde burası açıldı. Sonra bunun aynısını alacağız. Burayı. Pardon. Evet, kopyalayacağız. Ben C T R L C kullanamıyorum çünkü kısa yollar orada. Copy diyeceğiz. Sonra bunu buraya yapıştıracağız. Ama bu eksilt olduğu için tabii bu S bir eksi S iki olacak. Şimdi yine aynısından bir tane daha yapacağız. O da e, B T N B T N çarp olacak. Yine set on click listener new bir on click listener diyeceğiz. Yine aynısından buraya da yapıştıracağız. Paste diyeceğiz. Bu da S bir artı S iki değil, S bir çarpı S iki olacak. Sonra bir tane daha yapacağız. Bu da B T N böl olacak. Ee, yine set on click listener diyeceğiz. New new on click listener. Ee, sonra yapıştıracağız yine. Ee, evet bunları yapıştırdıktan Evet, ufak böyle baskın yedik. E, tam bunları yazdıktan sonra dört işlemi yapmış olduk böylelikle. E, bundan sonrasında Evet, e, <clears throat> uzun uğraşlar sonucunda e, kodu bir yerden çektim. Şimdi buradaki hatalarımızı tek tek anlatmaya kalkarsam video bir saat sürecek, o yüzden hemen özet geçeyim. Yine dediğim gibi bu float yaptık. E, edit text'ten aldığı e, yazıları float'a dönüştürdü. Sonra onları tek tek toplama, çıkarma, çarpma ve bölme olarak kod olarak girdik. Sonra if else ile e, yazıların girip girilmediğini kontrol ettik. Sonrasında yani kodumuz bu kadardı. Yani uygulamayı da açtım ben emülatörde. İşte on artı on dediğimizde yirmi olarak topluyor. E, yirmi bölü on diyelim ya da yirmiden onu çıkaralım. Şu tamam diyelim. yirmi bölü on eksi on dedik. on oldu. yirmi çarpı on diyelim. iki yüz oldu. yirmi bölü on diyelim. iki oldu. Ee, ödevimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.